Fenomenlerle gelme dediğinizi duyar gibiyim. Onun için bugün bambaşka bir konuyu anlatacağım. Denizli Pamukkale Üniversitesi'nden bir skandal. Nasıl bir skandal? Şöyle. Peki burada ne oldu? Skandal işte o. Aralarında bir tartışma oluyor ve sonunda kişi diyor ki biz sanat manat istemiyoruz diyor. Pılınızı pırtınızı toplayıp defolup gidin diyor. Onu da posta koyuyor. Siz kimsiniz diyor. Siz bana talimat veremezsiniz. Ben istediğim zaman açarım, istemediğim zaman açmam. Devlet tiyatrolarını burada istemiyoruz. Bir metin okuyor ve o metinde bakın neler var, neler söylüyor. Magazin dünyasında yeni bir gelişme olduğu zaman tekrar karşınızda olacağım. Sevgili dostlar merhabalar. Nasılsınız? Keyfiniz yahşi mi? İnşallah öyledir. Yani bize yine Dilan Engin Polatlarla, fenomenlerle gelme dediğinizi duyar gibiyim. Onun için bugün bambaşka bir konuyu anlatacağım, aktaracağım. Denizli Pamukkale Üniversitesi'nden bir skandal var bugün gündemde. Nasıl bir skandal? Şöyle. Denizli Pamukkale Üniversitesi ile devlet tiyatroları arasında 10 yıllık bir protokol imzalanmış vakti zamanında. Bu protokol gereği gerek Ankara, gerek İstanbul, gerek Antalya, işte gerek Trabzon, işte nerede devlet tiyatrolarının şeysi varsa, özel oyunu varsa o oyunla turneye çıkıp buraya da gidiyorlar. Şimdi yine dün akşam buraya bir oyunla gitti devlet tiyatroları, Ankara Devlet Tiyatrosu. Binbir Gece Masalları. Bu Binbir Gece Masalları, yani dünyaca ünlü Binbir Gece Masalları'nın birçok coğrafyadaki ortak mirasını anlatan bir oyun. Bizde Şehrazat anlatıyor, hükümdar Şehriyar dinliyor. Diğer olayları Şehriyar'ın gözünden takip eden bir masal bu. Ama bu dünyanın karanlık, tavizsiz ve sert yanını anlatan bir oyun. Yönetmeni Funda Mete, aynı zamanda başrol oyuncusu. Bengü Metin, Selim Öztürk, Cansu Arslan, Serkan Gülsoy, Mihriban Rezzan Seyhan, Kaan Kızıldere, Özgür Günay, Melis Şimşek, Furkan Şahin ve Yıldız Şanlı'dan oluşan bir oyuncu kadrosuyla 3 gece oyun sahnelemek için ekip Denizli Pamukkale Üniversitesi'ne gidiyor.
Oyunun sahneleneceği yer Denizli Pamukkale Üniversitesi Hasan Kasapoğlu Kültür Merkezi Devlet Tiyatrosu sahnesi. Yani protokol bunlarla imzalandığı için devlet protokolü, daha devlet tiyatrosu sahnesi diye tanımlanıyor. Yani başkaları da gelip oynayabiliyor ama özel tiyatrolar ya da üniversitenin bir tiyatro grubu varsa, ama devlet tiyatrosu sahnesi orası. Peki burada ne oldu? Skandal işte o. Şimdi oyun saati yaklaşınca oyuncular ve teknik ekip salondaki yerlerini almak istiyor. Fakat kapılar kapalı. Şimdi benim üniversitenin internetinden aldığım bilgiye göre Profesör Doktor Fatih Yayla var. Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi Dekan Yardımcısı. Buranın sorumlusu o. Bununla konuşuyorlar. Diyorlar ki işte biz hareketler yapmamız lazım, ses ısıtmamız lazım. Bunun için salona ve kulise girmemiz lazım. Fakat adam kapıyı açmıyor. Aralarında bir tartışma oluyor. Ve sonunda kişi diyor ki biz sanat manat istemiyoruz diye. Pılınızı pırtınızı toplayıp defolup gidin diyor. Şimdi bu tartışmalar üzerine, bu gerilim üzerine oradaki yönetmen devlet tiyatrolarından yetkilileri arıyor Ankara'dan. O yetkili genel müdür yardımcısı bu dekanla veya sahne amiriyle konuşuyor. Onu da posta koyuyor. Siz kimsiniz diyor. Siz bana talimat veremezsiniz. Ben istediğim zaman açarım, istemediğim zaman açmam. Devlet tiyatrolarını burada istemiyoruz gibi. Yani bu tek başına bir inisiyatif mi kullanıyor? Bu rektörden mi alıyor bu gücü? Şu an belli değil. Ama şimdi size Tamer Karadağlı'nın bana gönderdiği bir video izleteceğim. O videonun seyircileri selamlıyor kadro salonda ve yönetmen ve başrol oyuncusu bir metin okuyor ve o metinde bakın neler var, neler söylüyor, seyircinin reaksiyonu ne oluyor. Buyurun izleyelim.
Sevgili ve saygıdeğer izleyicilerimiz, birkaç dakikanızı rica ediyorum.
Ne yazık ki sizlerle üzücü bir haberi paylaşmak durumundayım. 10 yılı aşkın bir süredir Pamukkale Üniversitesi ile Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü arasında yürütülen protokol gereği sadece Ankara Devlet Tiyatrosu'ndan değil, tüm devlet tiyatrosundan, İstanbul'dan, İzmir'den, Trabzon'dan, Konya'dan, Adana'dan ve daha pek çok tiyatromuzdan oyunlarımızla sizlerle buluşuyorduk. Ne yazık ki bugün oyundan önce yaşanan talihsiz bir olaydan dolayı görüştüğümüz, üzüntülerimizi ve şikayetlerimizi dile getirmeye çalıştığımız üniversitenin görevlendirdiği Fatih Yayla, sorunlarımızı çözmediği gibi daha da agresif davranıp, çok özür diliyorum, ben bunu burada tekrar etmekten utanıyorum ama kendisi utanmadan pılınızı pırtınızı toplayıp gidin diyerek maksadını aşan cümleler kurmuştur. Normalde bu üslup oyun iptaline yol açabilecekken genel müdürlüğümüzle yaptığımız görüşmeler sonucunda siz saygıdeğer seyircilerimizin etkilenmemesi için temsilimizi söz verdiğimiz gibi gerçekleştirdik. Biz isterdik ki Denizli şehriyle olan organik bağlarımız artarak çoğalsın. Ancak ne yazık ki yaşananlar bizi ilişkileri kesme noktasına getirmiştir. Anlaşılıyor ki üniversite yönetimi bizi burada misafir etmek istemiyor. Bu oyunumuzun Devlet Tiyatrosu'nun Denizli'de gerçekleştirdiği son temsil olduğunu üzülerek bildirmek isterim. Sevgi ve saygılarımla.
Şimdi bu olaylardan sonra Ankara Devlet Tiyatrosu'nun da devlet tiyatrolarında başındaki sorumlu tek isim olan Devlet Tiyatroları Genel Müdürü ve Genel Sanat Yönetmeni Tamer Karadağlı zehir zemberek bir açıklamayla üniversite yönetiminin sanata ve sanatçılara, devlet tiyatrosuna yaptığı tavrı kınıyor ve Pamukkale Üniversitesi ile olan 10 yıllık sözleşmelerini tek taraflı feshettiğini beyan ediyor. İşte Tamer Karadağlı'nın bu konudaki açıklaması. Devlet tiyatrolarının en önemli kuruluş amaçlarından birisi de tiyatronun yurt satında yaygınlaştırılmasıdır. Bu doğrultuda düzenlenen turneler, devlet tiyatroları sanatçıyla yurdun dört bir yanındaki seyircileri bir araya getirerek oyunlarımızın sergilendiği yerlerin sanat ve kültür hayatında kalıcı izler bırakır.
Devlet tiyatroları turne düzenlediği her yerde coşkuyla karşılanır ve Anadolu'nun efsanevi konukseverliğiyle ağırlanır. <clears throat> Ankara Tiyatrosu'nun Denizli turnesinde yaşanan talihsiz olay bu nedenle devlet tiyatrolarının tarihinde karşılaşmadığı türden üzücü bir olaydır. Pılınızı pırtınızı toplayın gidin denilen sanatçılar oyunlarını daha fazla seyirciye ulaştırmak ve tiyatro sevgisini ve bilincini yurdun dört bir yanına yaymak için büyük bir özveriyle çalışan, bize atanın yadigarı olan bir kültür ve medeniyet hareketinin neferleridir. Olayın bir üniversite bünyesinde gerçekleşmiş olması ise bambaşka bir üzüntü kaynağı olmuştur. Kamu kaynaklarıyla ihdas edilmiş bir eğitim kurumunu temsilcisinin yine kamusal bir hizmet veren bir devlet kurumunun temsilcilerine kamusal bir alandan kovma girişimini kabul edilemez buluyoruz. Hepimiz Türk milletinin hizmetindeyiz. Kimi nereden kovuyorsunuz? Devlet tiyatroları olarak yaşanan bu tatsız deneyimin ardından Denizli turnelerimizi askıya almak durumunda kaldık. Denizlilerin, Denizli'de görev yapan mülki amirlerin, diğer yetkililerin ve en başta da Denizli tiyatro severlerin devlet tiyatrolarını Denizli'den kovmaya cüret eden bu talihsiz girişimden haberdar olmalarını isteriz. İnanıyoruz ki onlar tiyatroyu çok seviyorlar. Devlet tiyatrolarının Türkiye'nin sanat ve kültür hayatında oynadığı benzersiz rolü biliyorlar ve sanatın Denizli'ye neler katabileceğinin çok iyi farkındalar. Evet. Şimdi Denizli Üniversitesi'nden bu yayını yaptığım ana kadar bir açıklamaya ben medyada rastlamadım. Ama bu bir kamu kurumu olan devlet tiyatrolarını yine bir kamu üniversitesi olan Pamukkale Üniversitesi'nden kovma cüretini gösteren üniversite adına orada salon sorumlusu olarak görev yapan Profesör Doktor Fatih Yayla başta olmak üzere üniversitenin rektörüne bu sanata ve kamuya karşı olan saygısızlıklarının bedelini herhalde ödetirler. Yutulacak bir üstü bir özür dilemeyle geçiştirilecek bir olay gibi durmuyor. Evet sevgili dostlar, şimdilik durum vaziyeti budur.
Magazin dünyasında yeni bir gelişme olduğu zaman tekrar karşınızda olacağım. O konunun da ne olduğunu şimdiden söyleyeyim. Aleyna Tilki'nin sosyal medyasından yaptığı isyana ilişkin bir gelişmeleri derliyorum. Onunla ilgili bir yayın hazırlayacağım. O zamana kadar her şey gönlünüzce olsun. Şen ve esen kalın. Allah yar ve yardımcınız olsun.